yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş Pazar. Selahattin Eş Çakırgil, Star Gazetesi. Okuyucularla hasbihal. Pazar günleri muhterem okuyucuların eleştiri ve görüşleri etrafında yaptığımız bir hasbihale daha hayırlı çalışmalar dileği ve selamlarımızla başlıyoruz. Aile çöküyor demekle çare bulunmaz. Acil çözümler gerekiyor. Zonguldak'tan Nurî Demirci diyor ki, aile dağıldı, boşanmalar artıyor deniliyor ve hatta nüfus azalması tehlikesinin ülkenin geleceğini tehdit edecek boyutlara ulaştığı söyleniyor. Elbette bu gibi derin sosyal meseleler için tek bir sebep ve çare gösterilmesi kolaylığına kaçmamak gerekir. Ama anne baba olmanın sorumluluğunu taşımak idrakinden yoksun olanların kurdukları ailelerden ne beklenir ki? Sadece zevk-ü sefa için ve sadece kendi nefisleri, heva ve hevesleri için bir hayat düşünen kimseler elbette çocuk yükü taşıyamazlar. Ben T V kanallarının sabahtan öğleye akşama kadar dedikodular, karşılıklı iddia ve suçlamalar ve de acayip itiraflarla programlarını doldurması, aile yuvalarının daha bir muhkemleşeceği gibi bir hedef veya kaygıları olmayanların sundukları ve sadece daha fazla izleyici celp etmek suretiyle daha fazla reklam almak ve böylece gelirlerini yükseltmek derdinde olanların programlarıyla mı güçlü aile yapılarına ulaşılacağı sanılıyor? Bu programlara çeki düzen vermek gerekir. Çocuk eğitimi ve aile yuvasının kurulması ve korunması konusunda hiçbir eğitim almamış, dillerinde hiçbir inanç freni olmayanlara bir sınırlama getirilmedikçe, tekrar ediyorum, toplumumuz örtülü gizli bir intihar sürecinden geçiyor. Sorumlulara feryadımızı duyurunuz. Ben Amerika'da kaldım birkaç sene. Orada bu gibi konularda T V ve diğer medya kurumlarında yayınlanan programların hatta kiliseden yetkili, izinli oldukları bildirilen kişilerin kontrolünde olduğu açıkça belirtiliyor. Bu yüksek teknolojinin getirdiği dijital iletişim imkanlarını nasıl olur da en az zararla kapatabiliriz sorusuna cevap arandığı bir zamanda bizim ülkemizde de bu konulara kafa yorulmalı değil midir? Eskişehir'den Şevket İncikli benzer bir konuya değinerek resmi makamlar devamlı nüfusun yenilenmemesinin ortaya çıkacağı tehlikeden ve geç evlenmelere ve hiç evlenmemelere doğru bir sosyal yönelişin felaketlerinden söz ediyorlar dedikten sonra öyle devam ediyor. Yeni nesillerin evlilik anlayışlarında sıkıntılar çekmek yok. Bizim ana babalarımız ev yokken, iş yokken, ekmeği bile güç bela bulurken yeni nesiller ellerinde paraları, evleri düzenlenmiş, kurulmuş, büyük ev ihtiyaçlarının hepsi baştan giderilmiş görmek istiyorlar. Bu gibi hesaplara ağırlık verenleri evlendiklerinde her şeylerinin ellerinin altında zahmetsiz bir hayat tasavvur etmelerinin ötesinde bir başka konu daha var. Eve yeni bir şey alındığında, bir ihtiyaç giderildiğinde Evdeki mutluluğu bu yeni nesiller bilmiyorlar. Halbuki bu gibi durumlar ailenin daha bir pekişmesine, birbirlerine güvenmesine yol açıyor. Ankara'dan Süleyman Kapıdağlı isimli okuyucu da diyor ki ilginç mektubunda, geçenlerde İstanbul'da iki ila üç kişilik bir genç grubu yanlarından geçen çok dekolte giyinmiş bir karşı cinse laf atıyordu. Yanlarından geçerken, affedersiniz gençler, sizin kız kardeşleriniz de böyle giyinse ne yaparsınız dedim. Her birisi de öldürürüz vallahi dediler birlikte. Peki böyle birilerinin hanımlarınızın olmasını ister misiniz? Tövbe de abi, Allah göstermesin. Hanım dediğin evinin bekçisi, bizim namusumuzun fanusu olmalıdır. Böyle ortamalı haline gelmişlerle evlenilir mi? Böyle ortamalı haline gelmişlerle evlilik olur mu abi? Bunlar kendilerini sergilemekten zevk almak ötesinde hiçbir ölçüleri olmayan pespayeler. Evet, bu konuşmayı yapanlar sokakta sağa sola laf atabilen ama kendileri için bir aile kurmayı düşündüklerinde böylesine Anadolu'da kadınıyla, erkeğiyle halkın çok büyük bir ekseriyetinin ortak anlayışı olan bir aile hayatını hayal ediyorlar. Bu elbette çok sağlıklı bir anlayış. O halde genç evlenmelerin veya hiç evlenmeyişlerin altında halkın ortak değerlerine aykırı düşmek korkusunun olduğu göz ardı edilmemelidir. Evet, bu okuyucumuzun dile getirdiği konu üzerinde derinlemesine durulmayı, sosyolojik ve sosyopsikolojik araştırmalar yapılmasını gerektiriyor. Galip Koç isimli okuyucu da geçen haftaki bir yazımızda Amerika'nın Rusya ve Ukrayna'yı barıştırmaması halinde ne haliniz varsa görün diye kenara çekileceğine dair tehdidinden sonra asıl korkuyla Avrupa'yı savunmak için Türkiye'yi devreye sokmaya çalıştıklarına ve Avrupa medya organlarına Türkiye övgüsünden geçilmediğine değindiğimiz yazısıyla ilgili olarak bizdeki kamuoyunda da Avrupa kapılarında bir asra yakın bekletilmemizden hala ders çıkarılmadığımız görüldüğüne ve yeni dalga bir Avrupa sevdasının yükseltilmeye çalışıldığına işaret ederek bu kadar Avrupa sevdası çok fazla değil mi diyor. Aydın Ayar isimli okuyucu da Van'dan yazıyor. Osmanlı sonrası bütün İslam coğrafyası şüphesiz askeri ve siyasi, ekonomik açıdan tam bir istila ve müstemleke ve parya haline düçar olmuştur. Deryalarda yüzen ama sığınacak limanı olmayan gemi misali hala rotamız hedefsiz, dağınık, hali pürmelalimiz iç burkan manzaralarla dolu. Yüzyıllık resmi ideolojinin dayatmaları sonucunda kültürel emperyalizmin zihinleri nasıl iğdiş ettiği izahtan varestedir. İstanbul'dan Rahmi Sıvacı isimli edebiyatçı kardeşimiz diyor ki, abi yazılarınızda bazı özel yazım şekilleri dikkatimi çekiyor ve doğru da, ancak genelde bunlara riayet edilmiyor. Evet, bu kardeşimizin dediklerinde bir gerçeklik payı var ama Türk Dil Kurumu istedi diye doğru yazımları değiştirecek değiliz. Mesela siz şehit, mescit, Hamit ve Hamit ve Hamit yazımlarında bile derin farklılıklar vardır. Yüzlerce kelimeyi daha yazdığınızda bu kurum bilgisayarlara verdiği doğru yazım kılavuzlarında bu kelimelerin sonuna illa T harfiyle yazılmasını emrediyor ve sizin doğru yazdıklarınızın altına kırmızı çizgi çizerek yanlış işareti veriyor. Bu konularda hele de İslami istilahların, terimlerin ve İslami kültürümüzün ortak kelimelerinin en doğru veya doğruya yakın yazım şekillerinde başkalarının hesap ve taleplerine teslim olmamak gerekir. Fatima Zehra isimli kardeşimiz de yirmi bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihli yazım üzerine akıllarını, zihinlerini emperyal dünyaya kiralayanlar kahraman sayılmasalardı nice Müslüman toprakları da kurtarılabilirdi. Resmi ideolojiye göre yazılmış tarihler bize yalan ve mavallar okuyorlar diyor. İstanbul'da Şehla Zeytinoğlu diyor ki, Amerika'da Tufts Üniversitesi'nde doktora yapmakta olan Rümeysa Öztürk, yirmi beş Mart akşamı yüzleri maskeli, Göçmenlik ve Gümrük Muhafaza Dairesi memurlarınca gözaltına alınmıştı. Çünkü o sadece bir Müslüman olarak değil, bir insan olarak da ve sırf Siyonist İsrail rejiminin Filistin'de işlediği korkunç barbarlığa karşı kötülüğün sıradanlaşmasına rıza göstermediği ve vicdanının sesini dile getirdiği, itirazlarını bildirdiği için gözaltına alınmış ve tutuklanmıştı. Evet, Filistinli mazlumlardan yana olduğunu göstermek çabasının karşılığı tam altı hafta süren bir tutukluluk. A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio bu kardeşimizin Hamas destekçisi olduğunu gerekçe göstererek öğrenci vizesinin iptal edildiğini ve kendisinin sınır dışı edileceğini açıklamıştı. Bu konuda Türkiye Dışişleri Bakanlığımızın sessiz bir diplomasiyle netice alınmasını da teşekkürle karşılamalıyız. Ha, bu kardeşimiz bir de orada üniversite tahsilini tamamlayıp doktora merhalesine de başlamışken inanç hassasiyetlerini koruması ve İslami tesettüre riayet etmesi var ya, bırakınız Amerika'yı, burada kendi ülkemizde bile hem akademisyen olmak hem de Amerika'da İslami tesettüre bürünmek olacak şey mi diyen tipleri gördük. Evet, bu okuyucu kardeşimizin dile getirdiği görüşlerin hele de içeriğe yönelik son paragraflarında söyledikleri Amerika'daki Siyonistlerden daha az azgın olmayan uşak ruhlu yerli Siyonistler var ki, asıl acı veren durum bu. Cemal Aydın kardeşimiz de Fransız filozofu Edgar Morin'in Filistin'de yaşananlar konusundaki bir konuşmasının tercümesini göndermiş. Korkunç bir trajedi yaşıyoruz. Elimizden bir şey gelmiyorsa ruhumuzla direnelim. Acı gerçeklerle, cesaretle yüzleşelim diyor Edgar Morin. Evet, ortalama bir insan olmanın bile vicdanından yükselen bir itiraz sesi bu. Güney Carolina'dan eğitimci Profesör Necati Engenç Hoca da Mevdudi'nin İslam'da İhya Hareketleri isimli kitabında dört mezhebin imamlarıyla Ömer bin Abdülaziz, İmam Gazali, İmam Rabbani ve Şah Veliyullah Dehlevi vesaire isimlerin de bu tarihin önemli halkaları olarak zikrettiğini hatırlatmış. Teşekkürler.